Herkese merhaba, ben Hakan Arabacı. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Herkesin bildiği üzere liman yolundaki mini Carrefour'un hemen arka tarafındayız. Arabalar ve motorların geçtiği işlek bir caddedeyiz şu anda. Liman yolunun hemen arka tarafında, yan tarafımızın park olduğu ön cepheli, lakin arka cephede olan villamızın tanıtımını yapacağız bugün sizlere. Görmüş olduğunuz gibi evimizin giriş alanı burası. Burası tamamen bize ait olan bir girişimizdir. Ön cepheli olan yer şu anda satılık değil. Hatta içinde oturanlar mevcuttur. Bu kapı tamamen bize ait. Arası ayrılmış. Buraya da korkuluk yapılmış. Eğer istenirse yan taraflara da çimçit çekebilirsiniz. Tamamen izole haline getirebilirsiniz. Yerlerimizin tamamen fayans döşeme olduğunu görüyoruz. Burası evimizin giriş alanına kadar bu şekilde yürüyüş yolu olarak tasarlamışlar ve yan taraflarımız da tamamen yeşil alan olarak bırakılmıştır. Şimdi villamız üç artı bir açık mutfaktan ve kısmi eşyalı olarak tasarlanmış. Şu anda o şekilde satılıyor. Satış rakamı da dört milyon T L olduğunu da sizlere söyleyelim. Bu rakam üzerinden pazarlığımız da mevcuttur. Dediğimiz gibi yan taraflarda yeşil alanlarımız mevcut ama evin en güzel köşesi kesinlikle burası olduğunu söyleyebilirim. Çünkü istersen bana şöyle köşeye geçebilirsin. Çünkü burası ne yapılmış? Demir profillerle burada bir veranda haline getirilmiş. Burada güzel bir palmiyemiz var. Tabii ki de çimlerin bakımı olmadığı için yeşillikler, otlar çıkmış durumda şu anda. Bunların güzel bir bakıma ihtiyacı var tabii ki de. Ama şu alan tabii ki çok güzel. Işıklandırması yapılmış, pergülesi yapılmış. Burada bir veranda haline getirilmiş olan yerimiz mevcut. Yeşil alanımız oldukça yüksek.
Buraya güzel bir mobilya takımı atıldığı zaman bahçe mobilyası harika bir oturum sağlayabilirsiniz. Evimiz güney cepheli olduğunu da söyleyelim. Arka tarafımız boş. Terastan daha net göreceğiz. Onları terastan daha da ayrıntılı olarak göstereceğiz size. Birinci kata kadar tamamen fayans döşeminin olduğunu görüyoruz. Bu da nedir? E, beton olarak kalmasından daha iyi. Çünkü nem, rutubet veyahut da su almasını engeller biraz da. Şimdi evimizin giriş alanı bu köşede. İsterseniz buraya bir e, güzel bir rüzgarlık yapabilirsiniz. Çıkmaları mevcut. Tam buraya uygun bir şekilde e, rüzgarlık yapıp cam balkon veyahut da pimapenden kendinize bir vestiyer haline getirebilirsiniz orayı. Giriş yaptığımız zaman güzel bir çelik kapımız var. Ahşap model desenlerinden oluşan antrasit gri bir çelik kapı bizleri karşılamaktadır. Giriş yaptığımız zamanda da şimdi burası kısmi eşyalı olarak satılık arkadaşlar. E, kesin ve net bir şekilde almak isteyen olduğunda eşyaların hangisinin gideceği, hangisinin kalacağını e, tek tek ayrıntılı bir şekilde görüşülecektir. Onun bilgisi o zaman verilecektir. Bilginiz olsun. Çünkü bazı şeyler kalacakmış, bazı şeyler gidecekmiş. Burayı biz daha önceden de çekmiştik zaten, hatırlarsınız. Aynı sistemde şu anda devam ediyor. Bir yemek masamız var burada. Boydan boya harika bir lake mutfak dolap kapaklarını görüyoruz. Burada granit mermerlerimiz mevcut. Tezgah arasında da farklı bir fayans modeli kullanılmış. Ankastre setimiz burada. Arçelik marka. Hem çamaşır makinesi hem ankastresi. Hemen dönüyorum buraya. Evet, fırın aynı şekilde. Buzdolabı aynı şekilde. Hepsi Arçelik marka olarak tasarlanıp yerleştirilmiş. Burada boydan boya bir kapımız var. Sürgülü bir kapı arkadaşlar. Ön taraftaki veranda alanına çıkış yapabiliyorsunuz. Ayrıyetten de burada bir panjur, otomatik panjur sistemimiz var. Bütün ev ve pencerelerimizde, pardon kapı ve pencerelerimizde otomatik panjuru görebiliyoruz basmalı olarak. Burada bir L koltuğumuz var. Salon yeri olarak bu köşe düşünülmüş. Burası düşünülmüş. Ee, yani tabii isterseniz değiştirebilirsiniz. Televizyon ünitesi için burası tasarlanmış. Arkasına orijinal kabartma taşlarından güzel bir dekor bırakılmış. Televizyon girişlerimiz hazır. Direkt buraya harika bir T V ünitesi yerleştirip televizyonunuzu koyabilirsiniz. Ee, tabii ki de evin düzeni, tasarımı sizlere kalmış bir şey. Mobilya yerleştirdiğiniz zaman farklı bir yere farklı bir şekilde de yerleşim sağlayabilirsiniz. Lakin o kırk metrekare civarında bir salon mutfak alanımız mevcut.
Burada da Didim'in kaderi standart merdiven altı lavabomuz mevcut. Arçelik markanın yine orada bir termosifonu kullanılmış. Zannedersem yetmişlik bir termosifon olduğunu görebiliyorum. Klozetimiz var. Hilton banyomuz var. Salon, mutfak bir. Ekstra da bir adet lavabomuz var. Çıkış yaparken de şu şekilde sütunlar halinde bir korkuluk tasarımı yapılmış buraya. Merdivenimiz yuvarlak şeklinde yukarı doğru dönmektedir. Yan tarafta da alüminyum korkuluklarımız tutamaç olarak bizlere yardımcı oluyor. İkinci kata çıktığımızda bir ortak kullanım banyo lavabo, bir yatak odası ve bir yatak odası da burada mevcut. Buranın panjurunu açmadık. Açmamışız daha doğrusu. Hemen açalım. Kısa da bilgi vereyim. Şimdi evin alt katında başladığımız zaman yerlerimizin tamamen altmışa yüz yirmi seramik döşeme olduğunu görmüştük. Üst kata çıktığımız zaman yine koridor alanı ve banyonun içinin seramik döşeme olduğunu, lakin odaların içine giriş yaptığımız zaman yerlerin tamamen laminat parke olarak döşendiğini görebiliyoruz. Burası da yan cepheye bakan penceremiz. Antrasit gri olarak çerçevelerimiz mevcuttur. Sinekliklerimiz takılıdır. Burada bir çift kişilik yatak bırakılmış. Yaklaşık da on yedi metrekare civarında güzel bir oturum alanına sahip tam bir kare oda burada bizleri karşılamakta. Banyo lavabo alanına bakacak olduğumuz zaman güzel bir tasarım var. Tabii bunu beğenenler var, beğenmeyenler var. Altın sarısı renkleri kullanılmış Hilton banyoda. Aynanın çerçevesi de aynı şekilde. Duşakabinin buradaki çerçeveleri de altın sarı rengi olduğunu görebiliyoruz. Siyah füme cam balkonun camı kullanılmış. Burada şurada bir pencere bırakılmış. Dışarıdan temiz hava gelebilecek bir penceremiz burada mevcut. Duş başlığı da e, yağmur sensörlü robot başlıklardan tasarlanmış. Ve duşakabininin arka kısmında da arkadaşlar laminat parke görünümlü burada e, koyu ahşap renginde bir fayans modeli yapmışlar. Spot aydınlatmalarımız zaten yeteri kadar mevcut o tarafta. Ve ikinci katımızdaki son odamızda da bir yatak odası bizleri karşılıyor. İki tane tekli yatağımız, bir tane klimamız var. Klimalar kalacaktır büyük ihtimalle. Burası da e, tamamen duvar kağıdı ile döşenmiş. Tabii ki de bunların deformeleri olmuş. Bu büyük ihtimal sökülecektir. Ya da isterseniz aynı şekilde yine bir duvar kağıdı modeli buraya tasarlayabilirsiniz. Odamızın metrekaresi büyük. Büyük olduğu için siz istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz burayı. Yani şu çıkıntıyla beraber yaklaşık yirmi iki yirmi üç metrekare genişliğinde harika bir yatak odası mevcut. Burada da bir balkon alanımız var. Şuradan gösterelim. Güney cepheye, ön tarafa doğru bakan bir balkonumuz var. Tabii ki de oturuma çok müsait değildir. Ama çamaşır için veyahut da orta katta işte e, yatak odasında yaşayanlar için sigara veyahut da nefes almak için değerlendirebilecekleri bir balkon alanı olduğunu söyleyebilirim. Kapılarımız beyaz. Şöyle kare desenleri olan bir model kullanılmış. Kapının üstünde lake kapılardır bunlar. Çerçeveleri de antrasit gri ve iç çerçeveleri de beyaz olarak tasarlanmış. Antrasit gri ile beyazın uyumunu zaten artık bir buçuk senedir sürekli görmekteyiz. Çünkü ikisi bir gayet uyumlu olmaktadır. Son olarak da en üst katta çatı katındayız. Çatı katındaki odamızın tavan yüksekliğine baktığım zaman gerçekten üç metreye yakın bir tavan yüksekliğimiz var. Burada T V, pardon, yatak ünitesi için şu şekilde görmüş olduğunuz gibi desenler yapılmış. Yatak başlığı olarak burası tasarlanmış. Mavi ledler asma tavanın içerisinde görüyoruz. Etrafında dört adet spot aydınlatmamız var. Buradaki e, bunlar kesinlikle gidiyormuş. Haberiniz olsun, kalıcı değilmiş. Çünkü bunlar e, özel bir yapımla yapılmış büyük ihtimalle. Öyle söylenmişti bize. Bunlar gidecek, bilginiz olsun. Ve burada da bir ebeveyn banyomuz var. Alttakinin hemen hemen aynısı. İstersen Baran bir inceleyelim orayı da. Hilton banyo lavabo setimiz orada mevcut. Duşakabin tam köşeye bırakılmış. Yine tavana kadar çıkan bir fayans modelimiz ve en üst tarafta da baklava dilimli stroper döşememiz. Tavan modelini görebiliyoruz. Son olarak da teras katındayız. Terasımız oldukça büyük. Şu sonradan yapılmış. Yani müteahhitin yapıp bıraktığı bir şey değil. Müteahhit burayı açık olarak bırakmıştı. Burası sonradan mal sahibinin yapmış olduğu yer diyebilirim sizlere. Şu anda yapmaya kalksanız ciddi bir masraf kesinlikle tutacaktır bu pergüle. Çünkü metrekare çok büyük, alan çok büyük. O yüzden ciddi bir maliyet tutabilir. Sizi bu maliyetten kurtarmış açıkçası eski mal sahibi. Etrafında da alüminyum korkuluklardan, camlı korkuluklardan görebiliyoruz. Eğer isterseniz de tamamen etraflarına varana kadar buradan başlayıp komple cam balkon ile kapatıp burada ekstra bir oda haline getirebilirsiniz. Burayı da bir yaşam odası haline sokabilirsiniz. Şimdi bizim konumumuz çok değerli arkadaşlar. Hemen buradan arka tarafında şuradan bile gözüküyor. Liman yolunu görebiliyoruz. Didim Efeler Mahallesi, Villalar bölgesi dediğimiz zaman çok arkalara gidiyor. Yani E, sınır yok. Çok büyük Efeler Mahallesi ve villalarımız merkeze yakın değil. Genelde arka taraflarda. Bu mühitteki villaları da satan olmuyor. Çünkü burada oturuyorlar. Neden? Merkeze yakın. Şoka çok yakın, BİM'e çok yakın. İşte pazartesi pazarı var. Bunların hepsine iki üç dakika yürüme mesafesi var. O yüzden burayı satın alanlar zaten geri satmıyorlar. Oturuyorlar. Oturdukları için de buralarda şu mühitte e, yer bulmak biraz zor. Yani ne kadar kolay diye soracaksanız eğer buradan bir en az yedi yüz metre daha ileri gitmemiz gerekiyor. Oradan başlangıç olarak başlıyor. bir buçuk kilometre daha öteye gidiyor yedi yüzden sonra, bilginiz olsun. O yüzden bizim buradaki konumumuz gerçekten çok değerli. Müstakil girişi ve müstakil bahçesi olması büyük bir avantaj. İçerideki eşyaları da katacak olursak eğer fiyatı bu şekilde tamamlayabilirsiniz. dört milyon üzerinden de pazarlığımız mevcuttur. Mal sahibiyle birebir pazarlık yapmak bizim firmamızın en büyük sağlamış olduğu özelliklerden bir tanesidir. Kesinlikle şeffaf satış, şeffaf görüşme diyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. dört milyon T L'den şimdiden alıcısına hayırlı olsun.